Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. 11 Şubat 2025 günlerden salı. Yasal uyarımızı yapalım. Al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Gündoğdu Borsa kanalı küçük sermayeli şirketleri bahseden, bu şirketlere ağırlık veren iyi niyetli bir kanal. İlk defa izleyenler için Türkiye'de yapılmayanları yapıyoruz. O yüzden de abone olup desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi borsamız dün kırmızı kapattı. Bugün aşağı doğru düştü saçma şekilde. Gene akşam toparladı şükür. 9877. Yani bir aşağı bir yukarı. Saçma sapan yatay günlerden geçiyoruz. Böyle nasıl diyeyim, freni boşalmış kamyon gibi bir duruyor, bir iniyor, bir çıkıyor, bilmem ne yapıyor. Kafasına göre hareketler şu an maalesef devam ediyor. Şimdi buraya sol tarafa baktığımızda ilk başta bir tavanlara bakalım. İHLAS grubu gene tavan. İHLAS göğsümü kabartmaya devam ediyor. Hiçbir yatırımcımla beraber şirkette stop olmadık. 3'ün altına düşse bile soğukkanlılıkta bekledik. Tabii ki biraz riskliydi ama bir yerlerden döneceğini biliyordum. Hiç yoktan dedik ki döneceği yerden ekleyelim. Oradan dedik, oradan hem kar alırız hem maliyet düşürürüz hem geleceğe açık dedik şirketin. Dün eklediklerimizle beraber bugünkü karımız %17 oldu. Ama tabii ki bütün çalıştığım kişilerle alamadık. Çok hızlı bir atak oldu. Dün de öyle. Bir anda %3-4'e çıktı. 4'ten sonra bir anda bir baktık tavan oldu. Bugün İhlas'a yarım dakikada, bakın yarım dakikada %3,5 ortalama artı açtı. Yarım dakikada şirket tavana gitti. Yarım dakika sonra şirket tavana gitti. Kimseye fırsat da vermedi. Millet diyordu işte gene İHLAS anlatıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Gene bize laflar sokuluyor tabii. 1 liralara düşecekmiş şirket. Şimdi 1 liralara düşecek şirket buralara gelir mi? İhlas'a bakalım. 1 liralara düşecek şirket şu bölgeden tavan şekilde tepki almaz ve ertesi günde bir yarım dakikada tavan olup tavanda 50 milyon lotla akşama kadar beklemez. Hareketler buradan gene yukarı gözüküyor. Gözüküyor hareketler. İnşallah çok çok yukarılara 7 liralar, 8 liralar, 10 liralara doğru gider. Tüm temennim bu. Bugün biri sormuş. Ne sormuştu? Hocam İHLAS bu hafta kaç tavan yapar diye sormuş. Ben dedim ki size kaç tavan lazım dedim. <laughs> Yani ne diyeyim, bunu zaten bilinmez sorular soruyor. Biz zaten sadece analiz yapıyoruz. İyi niyetli analiz yapıyoruz. Bilinmez tuhaf sorular da geliyor tabii. Gönül ister 5 günün 5'i de tavan olsun tabii ki. %50 herkes para kazansın. Bazısı da yazmış işte hocam hala zarardayız. Tabii ki olabilir. Hiç yoktan zarardaki hissen 2 gündür tavan gidiyor. Zararların şu an yavaş yavaş çıkıyor. Bir de çıkmasaydı onu düşün. Çıkmayan şirketlerde var. İHLAS grubunun hepsi hemen hemen tavan. Bu da bu açıdan güzel bir İHAAS yüzde herhalde 7 6 civarı.
Öbürleri hepsi tavan olmuş. Bakın İHLAS, İHEVA, İHYAY, İlk Gazete, gayrimenkul hepsi tavan olmuş. Bir İHLGM'ye bakalım. O da hemen hemen aynı zaten. Bu 20 günlüğün üstüne atmış. Çok çok güzel. Hareketler yukarı gözüküyor. Şu an borsada kimse para kazanmazken bile aşağıdan işte dün alanlar veya İHLAS grubuna dünle bugün girenler bir şekilde yine para kazanıyordu. Orada diğer tarafta herhangi bir doğru dürüst kazanım yok. Bugün RT Lab'ı kaçırdım %3'ten. Tavan olurdu muhtemelen, tavan olur kestirmiştim. Onu kaçırdım ama şunu anlatayım. Ereğli'yi bugün yakaladık. Ereğli'yi herhalde en son 4 sene önce falan almıştım. Ereğli'den bugün kendi grubumuzda, VIP grubumuzda, ücretli grubumuzda Ereğli'den bugün %2,5 kar aldık. O da tabii ki kredili işlem sevenlere, işte bütün parası başka tarafta bağlı olanlar ve kredili işlem yapanlara söyledim. %2,5 Ereğli'de hareketler muhtemelen yarın da yukarı gözüküyor. Bizle beraber çalışmak için ücretli VIP grubu içinde buradan yazınız. Ücretimiz çok çok uygun fiyatlı. Zaten verdiğiniz zaman muhtemelen çok kısa sürede de ücretinizi çıkarıp para kazanmaya başlıyorsunuz. Buradan yazınız. Aynı zamanda beraber de yol aldığım şekilde danışmanlık tarzında kendi portföyünüzü analiz ettiğim bir grup daha oluşturdum. Orada da hem portföyünüzü analiz yapıyoruz hem de telefonda tanışıp beraberce yol yürüyebiliyoruz. Gün içi komple beraberiz. Oradan da beraber alım satım yapıyoruz o tarafta da. Şimdi Ereğli'de yönde yukarı gözüküyor. Zaten söylemiştik. Instagram'dan da buradan takip edin. Bakın buradan ne demişim? Türk Traktör'le Ereğli'yi söylemişim. Türk Traktör'le yukarı bilmiyorum ne yaptı. Gitti mi? Daha da ona da bakalım. Gönüllü kalmasın kimsenin. Yani dönmesi gereken hisseleri söylüyoruz. Dün ne yapmış? 2 günde kırmızı. Maalesef Türk Traktör satıcılı geçiyor ama şunun üstüne altına 660 50 altına gelmedim mi herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bugün RT Lab'ı kaçırdık tavanı. Tavancı baba olarak kaçırdım tavanı ama sıkıntı yok. Şimdi SKM'de şimdi şeker yatırım. Bu şirkette ciddi gitmiş. Şirketin herhangi bir şeyi yok. Ne derler? Herhangi bir hikayesi şunu bunu yok. Şirket götürülüyor. O yüzden gene dikkat edin derim. Buralardan girmeyin sakın ha. Diğer şak diye çakabilirler. Çünkü çok gitmiş. Bakın 14'ten 24'e gitmiş. 6-7 günde çok gitmiş. Bakın Pehol ne demiştik? Pehol. Pehol biz de söyledikten sonra şuralarda söyledim. Biraz daha gitti ama şimdi bir çaktılar. Bakın bundan sonra çok çok tehlikeli. Bunlar için short videolar da yapıyorum. Sizleri küçük yatırımcıyı korumak için. Yarın aynı şu mumu yarın şeker yatırımda. Aynı zamanda hedef girişim.
Hedef girişimde de şu mumu, kırmızı mumu görebilirsiniz. Bakın 2.39 kapatmış, çok hızlı gidiyor. Şimdi şirket ne demiştik? 2.50'de ciddi direnci var. Burayı yarın kıramama ihtimali çok çok fazla. Buradan zaten kısa sürede buraya gelmiş. Buralardan girilir mi alınır mı sormayın. Bence alınmaz. Sizleri korumak için bakın iyi niyetle paylaşıyorum. Aşağılardan girdiysen tamam. Zaten iyi gitmiş. Ne 1.53'ten 2.40'a gelmiş. Buralardan artık yavaş yavaş çıkman gerekiyor. Yarın hele buradan girersen yarın işin çok çok kötü gözüküyor bence. İyi niyetle sizi korumak amaçlı söylüyorum. Kimse de bu tarz bir yayın yapmıyor gerçekten. Yıllardır ben de işin içindeyim. Yıllarca sizler gibi ben de YouTube'da kişileri izledim. Ama farklı bir şey yapıyoruz. O yüzden siz de para kaybetmeyin ve siz de bize destek olursanız, abone olursanız çok çok sevinirim. RT Lab'da Trilce, Türk İlaç Serum tavan olmuş. Trilce'yi bir yerde söylemiştim 2 hafta önce herhalde. Yükseliş potansiyel olabilir diye. Evet, çok güzel yerde yükselmiş. Güzel yükseliş trendine adımını atmış. Hareketler yukarı olma ihtimali çok çok fazla. Şuralarda mı söyle gitmedi? Ya bazı şirketler bekletiyor maalesef. Bazen gitmiyor. Şimdi borsada zaten görüyorsunuz. Doğru dürüst şu an şimdi çok bir kimse para kazanmıyor. Tuhaf tuhaf şirketleri götürüyorlar, getiriyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Şimdi P-Hol ne demek? Taban. Sonra Yeşil Geo taban. Bin bin biraz düşmüş. Ray Sigorta ne demiştik? Tehlikeli. Tehlikeli girmeyin abi demiştik. Ben girdim çıktım sonra girmeyin demiştik. Sonra Özata Denizcilik maalesef 2 gündür kırmızı yakıyor. 95'ten aldık. Şuradan bir yerlerden döndüğü zaman, tepki verdiği zaman yarın da şak diye tavan olabilecek bir şirket. Bir yerlerden döndüğü zaman oradan bir atımlık kurşunumuzla ikinci kademeyi de oradan alıp şirketin yukarı gitmesini bekleyeceğiz. Şirketi tahtacısı da topluyordu. Dün buradan söylemiştim herhalde. Hisse takas analizi diyelim. Şöyle Özata'ya bakalım bir. Kimler topluyor? Şöyle tarihi bir yapalım. Kimler topluyor? Geçen haftadan bu haftaya şey yapalım ayın 10'una. Özata'da iş yatırım, tahtacı, vakıf. Burada da bakın iş yatırım, tahtacı, sı malı nasıl topluyor son haftada. Yani buradan artık kırdıracak, götürecek diye şirkette iyi kaplar attı diye bekliyoruz. Keşke aldığımız hisse tabii ki gitse, gitmesin de canı gönülden istiyoruz. Ay Sigorta tabii ki tehlikeli, kısa sürede tehlikeli. Sonra yani Gülermak bugün iyi gitti. Sonra akşam satış yedi. Sonra bir kararsız kaldı. Ama bakalım şöyle trendin içinde kapatmış mı? Yani kapatmasa da çok sorun değil. Kısa da işte düşse de Yani şunun üstüne içine girmeye çalışıyor. İçinde üstünde kapatmış diyebiliriz. Yani şirket buralardan da dönecek gidecek diye düşünebiliriz. Çünkü ciddi bir iş aldı. Şirket gitmesi gerekiyor diye düşünüyorum. BIST 100'e baktığımızda Çelebi %4'müş. Evet, 4.63. Smart G akşam akşam tuhaf hareketlerle bakın kaçtan kaça kapatmış. Çelebi bizim zaten beğendiğimiz şirket. Bakın Ereğli'yi yüzde eksi 0.80 miydi neydi işte oradan giriş yaptık. Çelebi 4.60 kapatmış. Çelebi bize uyan havayolu şirketi, çok çok müthiş bilançosu gelmişti. Durdu durmuş. Bakın burada bu akşam patlamış. Burayı kırdıysa Çelebi'de hareketler benim beğendiğim şirket, bize uyan, her türlü bize uyan şirket. Evet. Yükseliş trendini sonunda kırmış. Kırdıktan sonra hareketlerin yukarı gitmesi beklenebilir. Bize beğendiğimiz 1800'lerde şurada bir yer denemiştik. 1800'lere denemiştik. Sonra az karla sattık. Biraz daha çıktı. 2200'lere. Şimdi şu bölgede toplamışlar. Yine yukarı saracaklar. Hacimli kırdığı için de Çelebi'de de hareketleri yukarı bekliyorum. Çok soru geliyor İhlas'tan. İhlas'ta da muhtemelen hareketler yukarı gider diye düşünüyorum. Çünkü mantık ne diyor? İşte bir önceki gün ortalama ne yaptılar? Bir saatte tavan ettiler. Bugün de 30 saniyede şirket tavan oldu. Hani gitme ihtimali çok çok fazla. Hepsi de hemen hemen tavan oldu. Bir de şu var. Birinden daha duydum. Biri yazdı bana. Hocam işte Cumhurbaşkanı gene bir Orta Doğu gezisi olacakmış herhalde haftaya mı ne? Şimdi haftaya gittiği zaman gene o bölgelerde görüşmeler yaptığı zaman gene İhlas'a gene işler bağlanabilir orada. Belki bunun için de hisse böyle hızlı yükseliyor olabilir. Bu akşamlık bu kadar diyelim. Herkese tekrar akşamlarda görüşmek üzere. Instagram'dan da özellikle takip etmeyi unutmayın. Saygılar, hayırlı akşamlar.